Hepinize selam, kanalıma ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ders çalışacağız. Yaklaşık bir haftadır ortalama hiç ders çalışmıyorum ve bugün sizlerle beraber tüm hızımızla ders çalışmaya devam edeceğiz. Ve başlayacağız daha doğrusu. Şimdi bugün ilk olarak ne yapacağımızı size anlatayım. İlk önce TYT Türkçe denemesi çözeceğim. Ondan sonra AYT matematik çalışacağım. Türev, integral vesaire. Ondan sonra soru çözeceğim. Sonra da bir şeyler yaparız artık. Ama ilk planlarımız bu şekilde. TYT Türkçe denemesini hız ve renkten çözeceğim. O zaman hemen başlayalım. Sonra da birazcık problem çözelim. Ondan sonra devam ederiz. Bu arada şimdi size saati göstereceğim. Onu unuttum. Saatin kaç olduğunu söylemeyi unuttum. Saat şu anda 4:23 ve bugün günlerden cumartesi. Hadi o zaman başlayalım deneme çözmeye. Çok vakit kaybetmeden. Tam olarak 1 saat 2 dakika 56 saniyede 26 doğru 14 yanlış yapmışım. Yani süre olarak birazcık fazla bence.
Yani aslında biraz fazla değil, bayağı bir fazla. Yani şu şekilde ben önceden çok güzel bir şekilde yetiştirebiliyordum denemeyi. Ama mesela biraz daha odaklanınca evet doğrularım arttı, netlerim arttı. Ama böyle odaklanmaya başlayınca süreyi bu sefer yetiştirememeye başladım. Hayırlısı, inşallah süreyi de halledeceğiz. Bu şekilde ikinci denememizi de bitirmiş olduk hız ve renkten. Mavi olanı bitirdik yani. Ben bu arada Hız ve Rengin 8'li TYT denemesini çözüyorum. Aslında bütün dersler var da ben ders ders gidiyorum. Mesela ilk önce bütün Türkçe denemelerini çözüp süre tutarak da sonra diğer derslere geçeceğim. Bakalım yani kaç dakikada ne kadar bir sürede yetiştirebiliyorum. Bunları merak ediyorum her derste. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde bitirmiş olduk denememizde. Şimdi birazcık problem çözelim. Ondan sonra devam ediyor oluruz zaten. Evet, selam. 12 soru problem çözüp geldim. Gayet basit ve kolaydı aslında. 12 soruyu 2 saat kadar bir sürede çözünce çok da basit olmuyor ama neyse. Problem çözdükten sonra bu arada duşa girdim. O yüzden saçlarım birazcık kabarmış olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi de AYT matematik çalışmaya karar verdim. AYT matematikte de şu anda ben polinomlardayım daha. İnşallah kısa bir sürede biter. Büyük ihtimalle bugün buradan ya bir test ya da iki test daha çözeceğim. Bilmiyorum, daha karar veremedim. O zaman başlayalım.
Selam tekrardan. Bir 40 dakika kadar AYT polinomlar çalıştıktan sonra geldim. Çok güzel ve verimli bir çalışma oldu. Çünkü bayağı da çalışmıyordum ve tekrar etmem gerekiyordu. Yani açıkçası benim için iyi oldu. Şimdi birazcık yoruldum. O yüzden kafamı dinlemek için ders dizi seyredeceğim. Bu arada saat 10'u 19 geçiyor. Herhalde ondan sonra da ya tarih ya da coğrafya veya AYT matematikten devam edeceğim. Ona karar veremedim ama büyük ihtimalle coğrafya çalışacağım.
Kurtarmak için elimizden geleni yaptık. Ama maalesef kurtaramadık. Hadi. Çabuk olun, çabuk. Ölünce de başkalarına faydası olsun isterdi. Yine de sen bilirsin.
Ben bilmem. Baksana benim oğlum hakkında karar vermeye yetkim bile yokmuş.
Tekrar özür dilerim. Bak bak.
Ama ben yardım ettim.
Öyle mi? Bana acilde sadece önemli vakalarla ilgilendiğini.
Selam tekrardan. Birazcık Doktorlar dizisini seyredip geldim. Biraz da dinlendim tabii ki. Şimdi bir 12 soruda coğrafya testi çözüp yavaştan videomuzu kapatacağız.
Ve geldim. Coğrafya testimi de bitirip geldim. Ve artık bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım videomu sevmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer kanal hakkında önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada YouTube'un yorumlarını ben kapatmıyorum. YouTube kendisi kapatıyor. Onu da size ekleyeyim. İnşallah bu videoda kapanmamış olur. Neyse, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.